Merhaba arkadaşlar, bugün Atakan Oyun'dan yani bir bilgilendirme videosu olarak size skin yapmayı göstereceğim. Ben zaten bir yarım saat önce keşfetmiştim. Ben ilk önce kendi skinimi göstereyim. Hemen. Bu arkadaşlar kendim buldum. Yani yapmadım, isterseniz yapabilirsiniz de. Öyle gözüküyor. Çok güzel bir skin bence. Şimdi size yapmayı göstereceğim. Şöyle yapalım. Ben baştan göstereyim size. Google'a Minecraft Skin Search yazıyorsunuz. Burada mıydı ya? Dur. Ben size göstereyim bir dakika. Evet, buldum arkadaşlar. Yani Screenshot Browse mcscreenshot.com browse böyle yazılıyor. Videonun altında da link atarım. Burada arkadaşlar üzerlerinde gezinince isimleri çıkıyor. Ben öyle buldum. Böyle üzerine mesela ben bir deneyeyim. Size göstermek amaçlı. Mesela şunu deneyeyim. Mielsen. Bu indirmeden oluyor arkadaşlar. Ben hiçbir program indirmedim. İstiyorsanız bakın. Bak işte çıktı. Mielsen bu. Skin'in aynısı. Siz de isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yaptım. Gayet de güzel oldu. Yani bence en kolay yolu bu. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.